Kültür sese bürününce.
Merhaba aziz dinleyenler. Kültür Sese Bürününce programıyla huzurlarınızdayız. Programı hazırlayan ve sunan ben Doktor Fatma Adile Başer, yapımda Oğuz Unutulmaz'la birlikte sizleri saygı ve sevgiyle selamlayarak iyi geceler diliyoruz. Önce selam, sonra kelam diyor. Önce yolda yoldaş, sonra yol diyor. Önce refik, sonra tarik diyor. Refik yoldaş tabii. İlginçtir, bir dönem aile içinde eşler birbirlerini refik ve refika sıfatlarıyla anıyorlar. Yoldaş yani, hayat yoldaşı. Fakat yoldaşlığın olmazsa olmaz bir ön şartı var. Yoldaşlar arasında sarsılmaz bir güven bulunması hali. Aslında toplumsal hayatın tamamı bir sürü yoldaşlık türünün birlikte ahenklice yürüyüşünden ibaret değil midir? Komşuluk bir yoldaşlık biçimi, meslektaşlık bir yoldaşlık biçimi, kardeşlik bir yoldaşlık biçimi. Bunun gibi. Aile içinde refik ve refika, yani kadın ve erkek arasında nasıl tam bir güven hali mecburiyet ise, toplumsal ilişkilerin tamamında da geçerli bir güven ihtiyacı vazgeçilmez değerdedir. Belki bazı ilişkilerin türü dolayısıyla güven dozu değişebilir. Ama güven unsuru tesis edilmeden ilişki kavramını gündeme alamazsınız. Efendim, meşhur Mevlevi şair Fasih Dede'nin musikinin Pisagor'u diye andığı bestekar Seyyid Nuh'un "Yarın Hak Divanı var" diyerek yarıyla akitleştiği Şehnaz makamındaki klasik şarkısını dinleyelim. Nice sevmeyeyim dostlar, bir acayip dili var. Yanağında gül açılmış, etrafında ali var. Bugün bana cevredersen yarın Hak Divanı var. Vedat Kaptan Yurdakul seslendiriyor.
Ah nice sevmeyeyim dostlar, Aman aman bir acayip hali var. Aman aman yanağında gül açılmış, aman aman etrafında Ali var. Aman bugün bana cevre versen aman aman yarın hak divanı var. Aman aman içtim aşkın şarabını, aman aman yar bugün men istemem aman.
Eski Çin kaynaklarında Türklerle Çinliler arasındaki anlaşmalar söz konusu olduğunda Çinliler uzun uzun metinler hazırlayıp yazılı belgelere ihtiyaç duyarlarken Türk tarafının söz verdim bu kafidir dediğini aktarırlar. Söz veren Türk tarafı genellikle anlaşmaya sadakat bakımından daha güvenilir ola gelmiş. Çünkü sözü ve yazıyı kendi başına bir değer sanmak büyük bir yanılsamadan ibaret. Söz ve yazı kendiliğinden bir anlam taşımaz. Hatta eski hükemadan Ataullah İskenderi'ye göre sözde ve yazıda mana yoktur.
Felsefeciler arasındaki tartışma geliyor akla. Anlam süreçte midir, bağlamda mıdır, öznede midir, nesnede midir derler ya. Aslında anlamı bunlardan birine indirgemek mümkün değil. Elbette ki anlamın oluşumunda özne-nesne ilişkisi kadar o ilişkiyi belirleyen süreçler ve konunun çevre konularla ilişkileri, yani bağlamları da eşit oranda hak sahibidir. Ama ister süreçleri, ister bağlamları, ister nesneleri önemseyin, anlamın yuvası insanın yaratıcılığında saklı. Çünkü ilişkiler, anlam bağlantıları ve geçişleri ancak bir zihin indinde varlık kazanabilir. Anlam dedik ama anlamın dil ve sözle ilişkisini ayrıca beyana gerek var mı? Yani dili varlık haline getiren, değerli kılan bizim o dilin anlam taşıyıcılığına olan güvenimizdir. Dille formüle edilen anlamın, beyan sahibinin karakterinin, fikri içeriğinin, kararlarının teminatı oluşuna inancımızdır. Dilerseniz şimdi aşıkane bir tarzda dosta seslenen Muallim İsmail Hakkı Bey'e ait Nikriz makamında bir yürük semai dinleyelim. Ben kime varıp arz edeyim halimi ey dost? Berke Meyman seslendiriyor. Kendisine kemençede Elif Canfeza Gündüz, kanunda Tuncay Tuncay eşlik ediyor.
Ben kime varıp arz edeyim ha, halimi ey dost, hirkat elemi büktü kaddü be belimi ey dost. Canım yelel lel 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 ya yelel dost yelel lel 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 yar yelel firkat elemi büktü kaddü Be belimi ey dost. Rüsvayı cihan eyledi aşkın, kın beni ey dost. Vaslın ile şad eyle hazin balimi ey dost. Canım yelel le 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 lel ya yelel dost yelel le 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 lel yar yelel vaslın ile şad eyle hazin ba balimi ey dost.
Peki inanç veya güven olmasaydı desek bir an. Düşünebiliyor musunuz? Güven faktörünün çekildiği bir kültür, inanç sistemi veya toplumsal yapı neye benzer? İnsan zihninin ve gönlünün yükünü sırtlanıp toplum içinde tedavüle sokan sözler sağlam bir karakterden kaynaklanıyorsa, sözlerin sahipleri söze yükledikleri anlamın ardında sonuna kadar durabiliyorlarsa, o söz adeta sahibinin bütün varlığını yanında taşıyarak muhataba ulaşıyor. Ama sözün kaynağı olanlar sözlerinin arkasında durmayıp sözü aldatıcı bir unsur haline getirirlerse, yani ezeli adıyla söz yalan olursa, sebep olacağı felaketi düşünebiliyor musunuz? Hani Yunus'un yerden göğe küp dizseler, birbirine bend etseler, altından birin çekseler, seyreylesen gümbürtüyü diye bir şiiri vardır ya, o bir felaket gümbürtüsüdür. Yalan kadar tahripkar, tüketici, yaralayıcı bir silah tasavvur edemezsiniz. Hem bireysel hem sosyal ilişkiler bakımından insaniyeti yakıp kül eden bir afet yalan.
Hani Hazreti Peygamber'e sormuşlar ya, Müslüman şu günahı işler mi, bu günahı işler mi diye. O da evet, Müslüman bu günahları işleyebilir ama Müslüman yalan söylemez buyurmuş. Yalan söyleyen bir kimse sahte para basıp tedavüle sokan kalpazandan daha beterdir. Hem kendisi bir karakter olma şansını kaybeder, Kutadgu Bilig'teki tabiriyle kişilik sahibi olamaz, hem de toplumdaki karşılıklı güven ve dayanışmayı imha eder. Efendim şimdi bizi esasa, görünenin ardındaki gerçekliğe ve o gerçeklikteki sağlamlığa davet eden, bestesi Musullu Hafız Osman'a, güftesi Nakşi Akkırmani'ye ait Bayati Araban makamında Hakikati Söyleyen Allah terennümlü bir ilahi dinleyelim. Bu eser tam da hayal perdesi timsali Karagöz oyunundaki tasavvufi remizleri açıkladığı için perde gazeli olarak da okunmuş bir eser. Sen sanma ki bu sözleri ağız söyler veya bir et parçası olan dil söyler veya unsurların terkibi söyler. Bu ten çadırında görünen zelil hayat ibret için kafidir. Asıl sözü suretin değil, derununda duran söyler. Eya sen sanma kim senden bu güftarı dehan söyler veya terkib olan unsur veya lahmi zeban söyler. Hayali zil yeter ibret görünen hayme-i tende. Değildir nutkeden suret, derununda duran söyler. Ahmet Özhan seslendiriyor.
Ey sen sanma ki senden bu güftarı dehan söyler veya terkip olan unsur veya lahmi zeban söyler, hakikat söyleyen Allah. Seni o sana bildirmek muradım, kastedip Mevla Asırdan giyip bir don, yüzünden tercevan söyler hakikat söyleyen Allah. Yarattı cümle eşyayı, özün pinhan edip anda göründü nice bin yüzden veli kendi nihan söyler hakikat söyleyen Allah. Sakahım Rabbım hamrin içen aşıklar ey nakşi erer maşukuna anlar mekandan la mekan söyler hakikat söyleyen Allah.
Hani İncil'in meşhur o ilk ayetine atıf yapılır, önce söz vardı denir ya. Sanki İslamiyet önce söz bile olsa onun da önüne bir değer eklemek gerektiğini telkin ediyor. İslamiyet bir emin insandan öğrenilmiştir. Emin, yani güvenilir. Hiçbir hal ve şart altında hileye başvurmaz, yalan söylemez, emanete ihanet etmez. Zaten emanet de bir güvenilirlik zarfında emanettir. Emin olan kimse nezdinde bir değerdir emanet. Bizim dikkatimizi çeker ve düşündürür. Hicret öncesinde Muhammedül Emin sıfatıyla anılan, tanınan Hazreti Peygamber'e Müslüman olmayan Mekkelilerin emanet bıraktıkları pek çok eşya varmış. Hazreti Peygamber hicret kararı alınca o emanetlerin sahiplerine ulaştırılması için geride bıraktığı Hazreti Ali'yi görevlendirmiş. Düşünebiliyor musunuz? Canınıza kasteden düşmanlarınız bile En değerli eşyalarını size emanet edecek ve size güvenecek. Savaş halinde bile olsa emanete ihanet etmeyeceğinden emin olacak. Yani önce söz var idiyse bile sözden önce de bir güvenilirlik arka planı bulunması gerektiğini görmek lazım. Efendim, alemlere rahmet Peygamberimizin manevi şahsiyetini bestesi Ahmet Şahin'e ait Hicazkâr makamında yine bestecinin icra ettiği bir salavatla selamlayalım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
İnsan olmanın temel değeri güven faktörü, güvenilir olmak.
İnsan nasıl güvenilir olur sorusuyla karşılaşmak da mukadder tabii. Esasen insan olmak bireysel bir çabanın sonucu. Güvenilir olmayı bin türlü tarif etseniz bile kendi içinde bir kıvama ulaşmamış, bir genel dünya görüşü kazanmamış, yaşadığı dünya ufkunu anlamlandırmamış bir kimse için en doğru tarifleri ezberletseniz ne çare? Hani hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu der ya. Türk bilgeliği bilmeyle olmayı neredeyse eş anlamlı olarak kullanır. Sözü bir laf kalabalığı maksadıyla kullanmaz. Bir gerçeği yansıtma maksadıyla zuhur eder söz. İç dünyasında bir gerçekle temas etmek, dahası bir gerçeklik inşa edebilme kudreti arar. Allah vaadül emindir inancı bizim için ontik bir başlangıç hükmündedir. Vaadinde emin olmaklık insan içinde vazgeçilmez bir değer. Onun için Hazreti Yunus dilinde sözün değeri şu ölümsüz mısralarla bize emanet edilmiş. Keleci bilen kişinin yüzünü akide bir söz. Sözü pişirip diyenin işini sağ ide bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı. Söz ola avulu aşı, balıla yağ ide bir söz. Efendim, Recep ayını idrak ettiğimiz bugünlere mahsus olarak geleneğimize uyalım ve bir Recep ayı ilahisi sunarak veda edelim. Bestesi Mehmet Kemiksiz'e, güftesi Abdullah Şekuri Efendi'ye ait Hicaz makamındaki ilahiyi bestecinin kendi icrasıyla sunuyoruz.
Ey Rabb ferdü ehad, barik lena fi Recep. Ey Rabb ferdü Ehad, barik lena fi Recep. Sensin Malikü Samet, barik lena fi Recep. Sensin Malikü Samet, barik lena fi Recep. Allah, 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 Allah. Eyle ya Rab sen kabul, müyesser eyle usul. Eyle ya Rab sen kabul, müyesser eyle usul. Dedi ol şah-ı Rusul, barik lena fi Recep. Dedi ol şah-ı Rusul, barik lena fi Recep. Allah, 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 Allah,
Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle programı hazırlayan ve sunan ben Doktor Fatma Adile Başer, yapımda Oğuz Unutulmaz'la birlikte sizlere mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşçakalın efendim.